Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 26 Mayıs Pazartesi, Ay günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen Ay güne sabit ve kararlı enerjiler veriyor. Maddi manevi güvenliğimizi önemseyebiliriz. İstikrar ve huzur arıyoruz. Öğleden sonraki saatlerde Ay Uranüs'le birleşecek ve 16.50'de yaptığı bu kavuşumun ardından da boşluğa geçecek. Bu biraz sürpriz ve hızlı gelişmeler yaratabilir. Ruh halimiz heyecanlı ve huzursuz olabilir bu saatlerde. Beklenmedik durumlarla karşılaşabiliriz. Özellikle Boğa burcu para ve maddi konuları daha fazla sembolize ediyor. Finansal alanlarda bazı hızlı ve beklenmedik yön değişiklikleri de olabilir. Bununla birlikte günlük hayatımızda orijinal farklı konularla ilgilenmemiz, ilginç bazı orijinal fikirler üretmemiz, pratik çözümler üretmemiz de mümkün. Özellikle Boğa, Akrep, Aslan ve Kovalar bu etkiyi daha güçlü alabilir. 20.22'den itibaren Ay İkizler Burcu'na geçecek ve akşam saatleri daha değişken, hareketli enerjiler altında olabiliriz. İletişim gezegenimiz Merkür de bugün İkizler Burcu'na geçiyor. Önümüzdeki dönemde daha meraklı, hareketli olabiliriz. Eğitim, iletişim, seyahatler, günlük çevremiz, yakınlarla ilişkiler ve özellikle ticari aktivitelerde hareketli ve bereketli bir dönem olabilir. İkizler başta olmak üzere diğer hava burçlarımız terazi ve kovalar da güçlü etki alabilir.